Yapar. Bak böyle her şey yapar. Ya şöyle her şey yapar.
Hmm.
Bak her, ya, her şey yap, yapıyor. Bu, bu benim, o senin.
Tamam. Tamam. Bismillah. Ver bakalım.
Bunu ben, ben soktum ya sana videoya.
Tamam, bu çıktı. Dur şimdi şunu da çıkartalım. Çekil be. Tamam. Çıkarttık baba.
Ve şimdi
Tamam mı? Şeyleri. Bunu bir alalım buradan. Sen bunu odana götürür müsün? Hı?
mama.
Hı. Gel. Gel gel.
Var.
Hadi gel sizinkini yiyelim.
Benimki var.
Bir çıkartmamız gerekmiyor mu mesela? Temiz bir şey.
Bak ne yiyeyim mi?
Ne bu? Şuna bakalım. Oo, çok sert. Oh. Tamam. İşte. Oo, çok kokuyor. Aşırı kokuyor. Değil mi?
İtiyorsun onu. Tamam mı? Geçti ya. Tamam. Bu kadar. Şimdi itiyor muyuz? Şöyle takayım daha güzel olur.
Ben de patlar. Ben de pat.
Bir burayı mı yapmak mantıklı, orayı mı?
Ver bana. Buraya dokunmuyor. Şey işte. Anne, anne. Anne, bana dur. Hem bir.
Ha, çanta geliyor.